Merhaba arkadaşlar. Size bugün favori tarayıcım olan Brave'den bahsedeceğim. Brave tarayıcısı Brave Software tarafından geliştirilen açık kaynak kodlu ve ücretsiz bir web tarayıcısıdır. Google Chrome'a ve diğer tarayıcılara göre iki kat daha hızlı çalışır. Kendi içerisinde reklam engelleyici bulunur. Bu vasıtayla siz kullanıcılar daha az reklam görürsünüz. Aslında daha az reklam görmek sizin kullanım tecrübenizi arttırmakla kalmaz. Aynı zamanda daha az veri tüketir. Bu sayede veri tasarrufu da sağlar. Çünkü reklam dosyaları da resim olabilir, video olabilir, siteyle beraber yüklenir. Yani siteye giriş yapmaya çalıştığınızda bu sitenin içerisinde bulunan reklamlar siteyle beraber indirilir ve sizin önünüze çıkarılır. Eğer reklamların yüklenmesi önlenirse siteye erişmek için internetiniz daha az tüketilir. Doğal olarak o reklamları görmeyeceksiniz ve tarayıcınızın o reklamları indirmesine gerek kalmayacak. Böylelikle de internette daha hızlı gezinebilirsiniz. Tarayıcının en önemli özelliklerinden birisi de içerisinde Tor'un mevcut olması. Tor bildiğiniz üzere Deep Web sitelerine girmek için kullanılıyor ve takip edilemeyen bir tarayıcı. Aynı zamanda sadece Deep Web siteleri diye ayırmamak lazım. Normal internet kullanımına da uygulayabilirsiniz. Ancak bazı web sitelerin Tor tarayıcısı olduğunu fark ettikten sonra bazı işte bot mu diye kontrolleriyle sıkça karşılaşabilirsiniz. Yani genel kullanım amacı web sitelerinden daha çok Tor sitelerine girmek. Yani Deep Web'in içerisinde bulunan sitelere girmek. Ama tabii ki atıyorum Facebook için de kullanabilirsiniz, Twitter için de kullanabilirsiniz. Herhangi bir kısıtlama yok. Aynı zamanda tarayıcıda gezinerek para da kazanabilirsiniz. Yani gelir elde edebilirsiniz. Bu tabii ki çok ciddi rakamlar değil. Aylık herhalde yaklaşık 5 dolar civarı. Ama yani taş atıp kolunuz yorulmaz. Brave hani kendi içerisinde ne kadar sık reklam çıkaracağını da belirleyebiliyorsunuz. Yani böyle bir alan da mevcut. Siz seçiyorsunuz. İşte ben saatte bir tane reklam görmek istiyorum veya saatte iki tane reklam görmek istiyorum veya kapamak istiyorum. Böyle bir imkanınız da var. Böylelikle reklam görme sıklığınızı kendi tercihinize göre seçebilirsiniz. Bu reklamların en büyük avantajlarından bir tanesi de şu. Reklamlar sitelerle beraber yüklenmiyor. Sizin tarayıcınıza push bildirimi olarak geliyor. Yani siz herhangi bir reklam geldiğinde sağ tarafta tarayıcınız üzerinde tıpkı işte Chrome tarayıcısının işte size Facebook'ta bildiri verdiği gibi reklam bildirimi veriyor bu tarayıcıda. Bu arada söylemekte kesinlikle fayda var. Brave tarayıcısı aynı zamanda Chrome'un altyapısını kullanır. Yani aynı altyapıdan gelmektedir. Böylelikle Chrome'un kendi işte store'unda bulunan ekstra tarayıcı eklentilerini Brave'de de sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Çok güzel eklentiler mevcut. Yani zaten insanların sanıyorum ki Chrome tercih etme amacı büyük bir çoğunluğu eklentisinin çok fazla olması, yani çok fazla seçenek olması. Brave burada hani aynı altyapıdan gelerek bence o aradaki farkı %100 kapatarak kendini çok farklı bir sıraya koyuyor. Yani en azından bir indirip göz atmanızı dilerim. Orijinal indirme linklerini yani kendi sitesiyle beraber videonun altına koyacağım. Orada işte bir sürü işletim sistemine göre var. Windows için var, Linux için var, Mac için var, iOS, Android. Ben hepsini de kullanıyorum açıkçası Brave'i. Gerçekten de memnunum. Kendi senkronizasyon özelliği var. Yani telefondan kullandığınız Brave tarayıcıyla işte bilgisayardan kullandığınızı birbirine eşleyebiliyorsunuz. Bu da bence gayet faydalı bir özellik. Anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.